Merhaba arkadaşlar, ben Orhan Karaşahin. Size gurk tavuk bakımı ile ilgili küçük bir bilgiden bahsedeceğim. Gurk tavuklarımız yattılar. Üzerinden 1-2 gün geçti ve yeni ortamlarına alıştılar. Bakın, beyaz tavuğumuzu oraya yatırmıştık. Bu siyah tavuğu da şuraya yatırdık. Hatta bir tanesine şöyle yaklaşalım. Yumurtalarına bakalım. Yumurtaları burada. Altında 16 tane ligorin yumurtası var. Ligorinlere de şöyle bir bakış atalım. Bunlar bizim ligorinler. Bunların sayısını çoğaltmaya çalışıyoruz. Onun altında da 16 ligorin yumurtası. Bunun altında da 16 ligorin yumurtası var. Sanırım 5. günde falan olsa gerektir. Bu her ikisi aynı anda gurka yatırmıştık. Belli bir zaman geçtikten 1-2 gün yeni yerlerine alıştıktan sonra, çünkü önceden arkadaşlar bu tavuklar şuradaki kümeste gurka yatmaya başlamışlardı içerideki follukta. Sonradan bir akşam vakti yeni yerlerine taşıdık. İşte burayı temizledik. Ondan sonra oraya yeni yumurtalarını koyup akşam vakti getirip tavuğu koymuştuk. Aynı şekilde onu da öyle. Tabii ilk zamanlar yatmak istemedi falan böyle. Ben nereye geldim, işte ben eski yerimde yatıyordum falan gibisinden böyle. Burada işte gezeledi mezeledi falan. Akşam üzeriydi zaten. Akşam hava kararmaya yakın gitti, gönülsüz gönülsüz yumurtaların üzerine yattı. Ondan sonra sabaha kadar zaten yumurtalar iyice ısınınca ertesi günde kalkmadı ve böylece gurkluğa başlamış oldu. Diğeri de aynı şekilde. Peki bu süreç içerisinde 21 günde çıkacak biliyorsunuz tavuk yumurtaları. Bu süreç içerisinde bunlara ne kadar süre tenefüs imkanı tanımalıyız? Günde arkadaşlar dediğimiz gibi birkaç gün yeni yerlerine alışsınlar diye dışarıya çıkartmadık. Ondan sonra her gün bu şekilde istisnasız çıkartıyoruz. Benim bazı işlerim oluyor. Mesela ben bunları buraya çıkartıyorum. Bunlar böyle teneffüslerini yapıyorlar. En önemli teneffüs tavuk için toprak banyosudur arkadaşlar. Toprak banyosu yaparak üzerindeki olası zararlı parazitleri veya işte bitleri toprağa bırakırlar ve sağlıklı bir şekilde yumurtaların üzerine geçer otururlar. Hem aynı zamanda kanatları tutulur, ayakları tutulur uzun saatler boyunca yata yata böyle ayak çalışması yaptıklarından dolayı da vücutları rahatlamış olur. Mutlaka bu teneffüs işlerini yaptırmamız gerekiyor. Günde ne kadar süre? Arkadaşlar dediğim gibi ben işte dışarıya çıkartıyorum. Bunlara bırakıyorum. Kapılar açık zaten. Ne zaman gönülleri çekti o zaman gidip yumurtaların üzerine oturuyorlar ve teneffüslerini kendileri sonlandırıyorlar. Ha siz böyle bir imkanımız yok, benim saatli dakikalı ne kadar süre ben bunlara teneffüs saati vereyim derseniz de ortalama 20 dakikadır arkadaşlar.
20 dakika bunların böyle toprak banyosu yapma imkanını sağladıktan sonra baktınız ki kendisi kendi imkanlarıyla gitmiyorsa yakalayıp elinizle götürüp yumurtaların üzerine koyabilirsiniz. Bunu ihmal etmeyelim arkadaşlar. Tavuk da bir candır, makina değildir. Bunların da böyle rahatlamaya ihtiyaçları vardır. Ha, şu aklınıza gelebilir. Ya işte uzun sürerse tavuk yumurtaların üzerinden uzun süre uzak kalırsa yumurtalar soğur mu acaba? İşte civciv çıkmaz mı acaba? Kesinlikle böyle bir şey düşünmeyin arkadaşlar. Biz geçtiğimiz dönemlerde bu yumurtalar 6 saat boyunca açıkta kaldı. Yani akşamdan sabaha kadar ve kış günü böyle aralık soğuğunda yumurtalar açıkta kaldı. Tavuğun bir tanesi yolu şaşırmış, yeri şaşırmış, kendi yumurtalarından kalkıp başka bir yere gitmiş, yatmış ve yumurtaları açıkta kalmış. Kış günü 6 saat, en az 6 saat açıkta kalmasına rağmen o yumurtalardan civciv çıkartmıştık. Tavuğu yanlış yattığı yerden getirdik, kendi yumurtalarının üzerine koyduk ve birkaç gün sonrasında civcivler çıkmıştı. Zaten günü yakındı bayağı. İşte siz de hani yumurtalar açıkta kalıyor, acaba soğur mu, üşür mü ya da işte bozulur mu filan diye kesinlikle öyle bir endişeniz olmasın. 1-2 saat açıkta kalsa bile hiçbir sıkıntı olmaz. Yeter ki bu hayvanlar sağlıklı bir şekilde gurkluk sürecini devam ettirsinler. Yani herhangi bir parazite maruz kalırsa veya bitlenme tehlikesiyle karşı karşıya kalırsa yumurtalara yatmaz ve ondan sonra emek, tavuğun emeği de sizin emeğiniz, masrafınız da boşa gider. Onun için bu teneffüs işine lütfen ehemmiyet gösterelim ve istisnasız her gün bu hayvanlara en az 20 dakika teneffüs imkanı sunalım. Arkadaşlar, bu dönemde gurk tavukları horozların şerrinden muhafaza etmek lazım. Çünkü bu hayvanları uzun süre görmeyen horozlar arada bir böyle görünce bunlarla illaki çiftleşmek isteyeceklerdir. Hem de defalarca çiftleşmek isteyeceklerdir. Bazı böyle aklı tam olmayan ya da işte gurkluğa tam karar verememiş ya da gitgelli hafızası olan bazı zayıf karakterli tavuklar çok fazla horozlarla çiftleşince gurkluğunu unutabilir, yumurtaya yatmaktan vazgeçebilir. Onun için bunların teneffüs zamanlarında horozları kesinlikle bunlardan uzak tutmak lazım ki herhangi bir sıkıntı yaşanmasın. Biz de horozları içeriye kattık. Bunlar şu anda teneffüslerini yapıyorlar. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.